Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Melike Selçuk. Bugün sizlerle bir denemeli alışveriş videosuyla birlikteyiz. Gördüğünüz gibi poşetimin içi dolu. Hiç vakit kaybetmeden neler gelmiş, neler almışım, <laughs> P R ürünü olarak neler gelmiş onlara bakacağız. İlk olarak bu üzerimdekilerle başlamak istiyorum. Aydın'da Novada'yı bilmeyen yoktur herhalde. Novada'da Nike Outlet var arkadaşlar. Geçen günlerde de eşim bu ikisini Outlet'ten inanılmaz güzel fiyatlara almış. Üzerimdeki sporcu sütyeni iki yüz elli lira, altındaki ise tight, kısa tight. Görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle yapayım. Bu ise üç yüz elli T L. Üzerimdekinin göğüs pedi var. Daha doğrusu böyle çıkarılabilen pedlerden değil de direkt olarak sütyen olarak düşünün bunu. Ve vücudunuzu tam anlamıyla sarıyor. Korse görevi görüyor açıkçası. Göğüslerinizi de bu anlamda toparlayacaktır. Sırt kısmı benim için on numara, efsane, bayıldım. Neden? Çünkü sırtı böyle korse gibi ve vücudunuzun, sırtınızın dik durmasını sağlıyor açıkçası. Yani böyle yapmaya <laughs> yaptığınızda ve uzun süre kaldığınızda ağrı yapacaktır. Bu anlamda da iyi. Üzerimdeki tight ise yüksek bel. Ay yoruldum ayol. Üzerimdeki ise yüksek bel, e, şeyi güzel, nasıl diyeyim, esnekliği güzel, sizi rahatsız etmiyor S beden ve sporda çok rahat kullanabilirsiniz. Bu arada çift katlı, kesinlikle iç göstermiyor. Şurada da bir cebi var. Buraya da telefonunuzu koyabilirsiniz. Spor yaparken inanılmaz rahat olacaktır. Ee, sağda var mı? Sağda yok arkadaşlar. Arkadan da bu şekilde arkadaşlar. S beden. Üzerimdeki de S, altımdaki de S. Trendyol'da varsa mutlaka Trendyol linklerini de eklerim ama Trendyol'da bir tık daha pahalı olacağını düşünüyorum. Hemen şimdi diğer ürünlere geçelim. Evet, üstümü değiştirmeden diğer paketleri açacağım arkadaşlar. Açmadığım kargolarım var bu arada. Onları açacağım sizlerle. Neler gelmiş? Bazıları P R ürünü arkadaşlar. Bakacağız bakalım neler gelmiş. Aizen markasından gelmiş. Aizen markasını bu arada duymuştum. Ee, gel, ürün gelmeden önce iyi bir marka. Bize ne göndermişler? Hemen bir bakalım. Paketlemesi güzel bu arada. Aa, iki tane ürün var. Aa, sabun mu? Evet. Anti-aging, anti-aging <laughs> sabun göndermişler arkadaşlar. Yok. Evet. Hyaluronik asit içeren. Oo, rengine bak. Bayılacaksınız rengine. Oo, çok güzel kokuyor bu arada. Bayıldım. Bunu kullanırım muhtemelen. Bu bir kalsın. Hoş. Ay, seyahatlerimde de kullanırım muhtemelen.
Boyut olarak çünkü seyahat boyuna gayet uygun. Bu neymiş? Sprey formunda bir şey gelmiş. Cilt beyazlatıcı köpük. Ee, biliyorsunuz. Şunu şöyle yapayım. <laughs> Çok fazla beyazlatıcı krem kullanıyoruz, köpük kullanıyoruz. Artık hani kararan bölgelerimiz için gerçekten bu bizim için büyük bir nimet. Daha önce başka bir markadan beyazlatıcı köpük kullanmıştım. Ayzen markasından ilk defa kullanacağım. Yani beyazlatıcı köpüğün çok böyle bir alerjen yanı olmuyor bana. Başkalarını bilemem tabii ki. Bunu da bitene kadar <laughs> muhtemelen kullanacağım arkadaşlar. Uygulamasını şeyde yaparım. Instagram'da yaparım arkadaşlar. Buraya Instagram adresimi de koyayım. Bunları Reels yapıyorum. Genellikle uygulamalarını oradan bakabilirsiniz. Instagram adresimi de takip etmeyi unutmayın. Şimdi diğer pakete geçeceğim. Evet, buraya kadar gelmişken bir videoyu beğenelim arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz hala kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Ha, bir tane şey almıştım. Ben diyetteyim biliyorsunuz. Bu videodan önce de görmüşsünüzdür zaten. Bir diyet vlogu yaptım size. İki haftada ne kadar kilo verdim falan filan onları gördünüz. Buna istinaden bu diyetim nasıl diyeyim yaza kadar devam edecek. Yani düzenli bir yeme içme olayım var. Ve ona takviye olsun diye, destek olsun diye böyle zayıflama çayları alıyorum. E, Paul lahana e, şeyi bu. Nasıl diyeyim? Çayı. E, bunu böyle kullanacağım arkadaşlar. Takviye edici gıda şeklinde de kullanılabiliyor. Bunu da yine yaptığım zaman <laughs> Reels olarak atacağım. Bu arada bu da kalsın tatlım. Böyle kal bakalım. Diyeceksiniz ki neden sütlü içiyorsun kahveyi? <laughs> Aylardır, hatta nereden baksanız bir yıldır falan sütlü kahve içmiyordum arkadaşlar. Ve karnım şu anda aç. <laughs> O açlığımı bunun içindeki sütle bastırmaya çalışıyorum. O yüzden bugün az sütlü bir kahve aldım. Evet. Bunu açmışım daha önce. Trendyol'dan aldığım bir şeyler var. Hemen bir bakalım. Bir tane atlet. Bunun siyahını da aldım. Siyahını daha önce giydiğim için tekrar giymeyeceğim arkadaşlar. Bunu denemeyeceğim bu arada. E, M beden aldım. Şey böyle tam sıfır yapışmasın diye, azıcık daha böyle geniş dursun diye M beden aldım. Bunu Trendyol Milla'nın kendi ürünü ikiliydi. Siyah beyaz olarak satılıyordu. İkisini yüz yirmi liraya almıştım. Yanlış hatırlamıyorsam. Yine bakarız linkten. Bu şekilde. Bunu denemeyeceğim. Bu beklesin bakalım.
Ay, şu mayo. Arkadaşlar bu efsane bu arada, onu denedim. Yalan değil ama burada giymeyeceğim. Şurada mankenin üzerinde görürsünüz. Buraya fotoğrafını koyacağım. Ee, aynı mankende durduğu gibi gerçekten duruyor. Şöyle. Şuradan dekolte veriyor. Göğsü tam sarıyor. Bu S beden. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, S beden. Bu mayonun hikayesini <laughs> anlatmak istiyorum arkadaşlar size. Benim e, bir tane arkadaşım var. Bu arkadaşım, isim vermeyeceğim <laughs> buradan, kendisini biliyor zaten. Bir tane şortum vardı. İlk defa giymiştim. E, giydiğim gün sigarasıyla yaktı. Yaktığı için de ona istinaden bunu aldı. Bana beğendiğim bir şeyi alabilirsin demişti. Ben de yeri gelmişken mayo aldım arkadaşlar. Yaz geliyor çünkü. Mayo bikini çok fazla kullanacağız. Bunu fırsata çevirdim. <laughs> Buradan teşekkür ediyorum arkadaşıma. O kendisini zaten biliyor. Bunun bu arada siyahı var. Leopar deseni var. Beyazı var yanlış hatırlamıyorsam. Kırmızısı da vardı. Her renginin gideri var. Modelin zaten gideri var. Bunu giyip altına etek de giyebilirsiniz. Şort da giyebilirsiniz. Pareo zaten. <laughs> Ya da sadece <laughs> denize giderken de giyebilirsiniz. Ben bunu her türlü değerlendireceğim. Bu arada bunda ne var inanın bilmiyorum. Aa, elbise almıştım. Ve bunu fiyatına inanamayacaksınız. altmış dokuz T L'ye aldım. İnanamayacaksınız ya. Şurada zaten görselini görüyorsunuz. Ben böyle açacağım. Boydan kendi videomu da yan tarafa koyacağım. Oradan görürsünüz zaten. Pazen bir kumaşı var. Kumaşı. Kumaşı var. Uzun yazlık bir elbise. S beden. Bu arada iç gösteriyor arkadaşlar. <laughs> Yalan değil ama yazlık olacağı için kullanışlı diye düşünüyorum. Boy olarak tabii ki bana uzun. Ne zamandan sonra ilk defa böyle uzun bir elbise aldım. Ama değer mi? altmış, altmış dokuz T L'ye bence değer diye düşünüyorum. Zaten yan profilden de görüyorsunuz. Şık duruyor. Ben beğendim. Yalan değil yani. Güzel. Bu fiyat per-, fiyat performans ürünleri resmen yani. Öyle söyleyeyim. Güzel bir kombin yapıp bunu da video olarak atarım arkadaşlar. Evet. Kardeşim sen de böyle dur bakalım. Bir kargo. Da, bunu da açmamışım. Hemen açıp bakalım.
Bir mayo üstü almıştım. O gelmiş. Bunu kendim aldım, yalan değil ve eşimin haberi yok bunu aldığımda. Hiç ondan genellikle haberi oluyor ama bundan haberi yok. Bu Koton'un kırılmış askısı da bu arada ve paketlemesine bayıldım bu arada. Yani askıyla koymaları büyük jest bence. <laughs> Her markanın böyle olması gerekiyor ama tabii ki kargodan kaynaklanan bir durum. Kırık geldi. Bunu şöyle bir atalım. Bir şey diyeyim mi? Kaç beden bu? Bu bana olmaz ki. otuz altı beden. S beden ama birazcık zor. Sığarım içine. <laughs> Göğüslerden zor sığar. Ama olmasa da kız kardeşim giyebilir bunu diyelim. Beğendim. Kumaşın yeri iyi. Göğüs petleri bu arada tam yarım değil. Bazı bikinilerin içerisinde böyle minik minik göğüs peti koyuyorlar ya, iğrenç oluyor. Onlardan değil arkadaşlar. Ve şu an Koton'da indirim var. Trendyol'a girip bakabilirsiniz. Bu hmm, ne kadar aldım? seksen T L'ye aldım. Hem de kaçırmadım ama keşke bir beden <laughs> büyük alsaydım. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir beden büyük alınız diyelim buradan. Olmaz muhtemelen bu. Hemen şuna bakayım. Milla'nın sanırım bu. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Milla'nın bir e, sporcu atleti aslında bu. Böyle çok ince duruyor ama bunu hemen size giyip göstereceğim arkadaşlar. Manken üzerinde efsane duruyordu. İnşallah hayaller hayatlar olmaz. Hemen giyip geliyorum. Hazır tight'ım da varken bunu deneyeceğim size. Üşenmeyeceğim şu an.
Ta-tam!
Efsane. Bu kadar rahat bir sporcu atleti yok. Sütyen demeyeceğim çünkü göğüs pedi yok arkadaşlar. Kendiniz bu e, tekli satılan göğüs pedlerinden bunun içerisinde kullanabilirsiniz. Siz, siz heyecanlandım. Hemen sırtını göstereceğim çünkü sırt dekoltesi efsane. Bakar mısınız? Çok güzel ya. Hatta bugün sporda bunu giyeceğim arkadaşlar. Karar verdim. Fit, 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 fit. Çok güzel ya. Bayıldım. E, bir beden büyük alın. Ben e, M beden aldım bunu. Çünkü bir beden küçük alırsanız muhtemelen taşma olacaktır diye düşünüyorum. Siz de ona göre alabilirsiniz. Ve altmış lira mıydı? altmış beş mi? Yanlış hatırlamıyorsam bilmiyorum yani, hatırlamıyorum. Açıklama kısmına mutlaka eklerim zaten. Evet. Çok sevdim. Böyle devam edeceğim. Bir de Penti'den bir pareo aldım arkadaşlar. Şöyle her şeyin üstüne giyebileceğiniz belden büzgülü. Zaten yandan videosunu da görüyorsunuz. Bu arada bu X S. <laughs> <laughs> Bayağı geniş. O yüzden en küçük bedeni de alsanız olabiliyor diyelim. Ben bunu bu arada burada Penti'nin outlet'i var arkadaşlar. Herkes bilmiyor bu arada. Aydın'da yaşayan arkadaşlar varsa, merak ediyorlarsa lütfen yorum atsınlar. Ona göre <laughs> tarif edeceğim. Ve ben bunu yüz T L'ye aldım. Ne kadardan düşmüş biliyor musunuz? iki yüz altmış altı T L'den düşmüş. Bunu yüz T L'ye aldım. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Kumaşı gayet güzel. Havlu gibi. <laughs> Ya Tekila. Tekila kızım ne yapıyorsun? <laughs> Burada poşetlerin içerisinde. Allah aşkına size göstereceğim şimdi. Ne yapıyorsun anneciğim? Ha? Ne var? Ha? <laughs> Bugünkü alışveriş videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu kadardı. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Katıl butonu yapmayacağım. Hala Instagram'dan soranlar da var, yorum atanlar da var. Şu an katıl butonu yapmayı düşünüyorum. Belki ilerleyen zamanlarda olabilir. Evet, benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.